Böyle genç görünce, güler yüzlü görünce çok mutlu oluyoruz. Küçük hanım, sana da bayrak verelim mi? Atatürk'lü bayrak verelim küçük hanıma ya. Hanımefendi buyur. Alıyor prenses. Bu sizin dondurmanızı ben çok seviyorum. Ama her seferinde beni kandırıyorsunuz. Bir onu sevmiyorum ya.
Büyüklerimize şaka yok başkanım.
Ben bu elle mi tutmam gerekiyor?
Başkanım yine yakalandınız. Buyurun. Yok yok, şaka yok.
Peki.
Lütfen. Başkanım, birazcık daha verelim, o az oldu sanki.
Hepsini alacak mı üstünden?
Aa başkanım.
Yemez.
Aldım yine de aldım. Aldım.
Tuttuğumu koparırım ben. Tuttuğumu koparırım. <laughs> Şu adamı tanıyor musunuz bak? Ben Deniz Tuncay Tolga Özçakmak. Senin var ya bu duan, bu desteğin çok değerli. Kimileri sosyal medyadan parayla takipçi topluyor. Biz ise insanların gönlünü kazanıyoruz. Beyefendi nasılsın? Oh, ne yakışıklı ya bu. Çok teşekkür ederim. Tabii. Geliyor sizin uşak Tuncay Tolga Özçakmak. <laughs> Hadi bakalım. Bu kentin yaşayanları huzurlu olsun istiyoruz, mutlu olsun istiyoruz. Beykoz'da iş bulsun istiyoruz, aş bulsun, gelecek bulsun istiyoruz. Biz diyoruz ki halk ister biz yaparız. Sağ olun, Allah razı olsun.
Sizin gibi genç, delikanlı, dinamik bir belediye başkanı.
Hadi inşallah. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Memnun oldum.
Tuncay Tolga Özçakmak.